Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yaptığım kazakları, çocuk hırkalarını göstereceğim sizlere. Arkadaşlar bunu yaptım. Çok güzel modeli var. Bunun fiyatını iki yüz T L'ye yaptım. Böyle bir mont yaptım arkadaşlar. Fermuarını almadım. Diktim sadece şu anda. Çocuk montu bir buçuk iki yaşındakine göre bu şekilde pomponlar yaptım. Arkadaşlar bunun fiyatı da iki yüz T L. Erkek çocuk için yaptım. Böyle bir modelim var. Bunlara düğme dikilecek arkadaşlar. Düğmesini almadım. Bunun fiyatı da iki yüz T L. Modelim bu şekilde çok hoş duruyor. Bunu erkek de giyebilir, kız da giyebilir. Bunun fiyatı da iki yüz T L arkadaşlar. Böyle bir tane hırkam var. Hırkamın rengi hardal sarısı. Çok güzel bir rengi var. Arkadaşlar bunu da iki yüz T L'ye yaptım. Düğme dikilecek bunlara. Böyle bir tane hırkam var. Kazağım. Bir buçuk iki yaşına olur arkadaşlar bu. Bunun fiyatını da iki yüz T L'ye yaptım. Böyle bir hırkam daha var. Arkadaşlar kolunu daha yapmadım. Bu şekilde kollarını koydum. Bunun fiyatı da iki yüz T L. Çok güzel bir model. Kız çocuğuna yapıyorum. Bir buçuk iki yaşındaki çocuğa. Bu da fiyatı iki yüz T L arkadaşlar. Bu şekilde bir tane var. Yelek arkadaşlar bu. Kısa kollu. Bunu yüz elli T L'ye yaptım. Düğmeleri dikilecek arkadaşlar. Düz bir model. Bunu da yüz elli T L'ye yaptım. Bu da süveter arkadaşlar. Önlerine düğme dikilecek. Bu şekilde diktim. Kolları bu şekilde kısa. yüz elli T L'ye yaptım arkadaşlar. Böyle bir modelim var.
Bu da yüz elli T L arkadaşlar. Arkadaşlar, videolarımı öğrenmek istiyorsanız kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayalım. Hoşça kalın.